Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün zeytinyağlı börülce yapacağım. Çok lezzetli, çok güzel bir tarif. Tarifimde kalın, eminim beğeneceğinizden eminim. Haydi tarife başlıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hadi başlıyorum. Evet, börülce tarifine başlıyorum. Kimi börülce diyor, kimi taze fasulye diyor. Siz nasıl istiyorsanız öyle söyleyin. Tarifine başlıyorum. Şöyle yarım kilo börülcem vardı. Yıkadım. Şöyle iri iri ikiye böldüm elimle. Kırdım ikiye böyle. İri iri yaptım böyle büyük büyük. Ondan sonra <clears throat> 3 küçük boy soğanım var. 3 de diş sarımsağım var. Bir tane domatesim var. Soydum. Yarım böyle limonum var. Bir yemek kaşığı ben kendi yaptığım biber salçam var. Bir yemek kaşığı da domates salçası var. Yarımdan biraz daha fazla çay bardağı zeytinyağım var. Zeytinyağı börülce yapacağım bugün. Haydi tarifime başlıyorum. Evet, soğanımı, sarımsağımı, domatesimi doğradım. Şimdi tenceremi ocağa aldım, altını yaktım. Şöyle yarım bardaktan daha fazla, çay bardağından daha fazla zeytinyağı tencereme alıyorum. Yağım biraz kızardı. Üzerine soğan ile sarımsağı ilave ediyorum. Soğan ile sarımsağı biraz kavuruyorum. Soğan ile sarımsağım biraz kavruldu. Şimdi börülceleri biraz kavuracağım. Üzerine ilave ettim. Soğanı sarımsakla beraber börülceleri kavuruyorum. Zeytinyağlı çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Tavsiye ediyorum.
Kanalıma abone olursanız sevinirim. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Beğenme tuşunu da basarsanız sevinirim. Bakıyorum yorum var, 30 yorum var ama 10 beğenme var. Yorum yazıyorlar. İzliyorsunuz da sağ olun. Allah razı olsun. Yorum da yazıyorsunuz. Herkese çok çok teşekkür ederim. Bir de beğenme tuşuna basarsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Biraz kavurdum. Üzerine domates salçası ile biber salçasını ilave ediyorum. Salçayla beraber onu da biraz kavuruyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar, çiğ kokusu çıkana kadar onu da şöyle kavuruyorum biraz. Şimdi domatesini ilave ediyorum. Domatesle de biraz kavuruyorum. <clears throat> Şöyle bir dilim de limon içine atıyorum. İki kaynatılmış su bardağıyla su üzerine ilave ediyorum. Suyunu da ilave ettim. Şimdi çok az bir sirke, böyle yemek çay kaşığıyla sirke ilave ediyorum. Şu kadar. Şu çay kaşığıyla sirke ilave ettim. Bana suyu az geldiği için bir yarım bardak daha su ilave ettim. Biraz kaynadıktan sonra suyunu çekiyor zaten. Ondan sonra bir çay kaşığın yarısı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı tam dolu değil silme tuz ilave ediyorum. Şimdi böyle fokur fokur kaynadıktan sonra altını kısacağım. Böyle kapağını kapattım. Evet, yemeğim pişti. Altını kapattım. Biraz dinlenmeye aldım. Şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle bir dereotu biraz doğradım. Üzerine ilave ediyorum. Şöyle. Çok değil. Bu kadar yeterli. Şöyle karıştırıyorum. Dinlendikten sonra ben ilave ediyorum. Evet, servise başlıyorum. Evet, zeytinyağlı börülcemiz hazır. Bakın şöyle çok güzel görünüyor, çok lezzetli görünüyor. Desteklerinizi bekliyorum. Destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup beğen tuşuna basın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Allah'a emanet olun.